Merhabalar. Şu an yine tekrar Emre ile birlikteyiz. Ee, dün Emre'lerde kaldım. Çünkü neden? Dedik ki bu sabah erkenden kalkalım. Bauhaus'a falan gidelim. Boyalarımızı bir yerlerden alalım. Bauhaus dediğime bakmayın. Her yer olabilir. Boyalarımızı alalım. Boya yapalım. Evi güzelleştirelim falan dedik. Gördüğünüz gibi o kadar erken kalktık ki hava daha alacalı bulacalı. Aydınlanmamış bile daha henüz. Çok <laughs>
Çok erkenciyiz.
Bakın. Çok erkenciyiz. Saat şu an altı buçuk yedi civarında. Akşam. <laughs> Kalk. Çünkü hiç planladığımız gibi olmadı bazı şeyler. Olsun. Gidiyoruz. Bakalım ne alacağız? Boya moya falan nasıl olacak o işler? Onları bir çözelim. Bu da öyle bir vlog olsun. İçinde rahatça sığabileceğimiz asansörü bulduk. Gayet de ferah ve güzel. Benim evim kadar lan bu asansör. <laughs> Enfes. Bak birbirimize dokunmadan durabiliyoruz.
Evet.
Tişört de güzelmiş. Orange Country Choppers'dan almış. Emre bakayım. Oo, bende de var. Bana da aldı siyah. Seviyorum onu.
Tam direkt içine çıktık.
Bayağı Bauhaus işte.
Güzel.
Bauhaus'da bu alışverişinde ismini on kere söylersek alışverişimizden para almayacağını söyledi. Çok teşekkür. <laughs> Tabii ki de öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olsa çok iyi olurdu. Öyle bir şey olsa sürekli bir yerlerden alışveriş yapardım. Gidelim. Rulo alacağız. Neden? Çünkü boya yapacağız. Emre bir rulo uzmanı olarak bir rulonun uygunu nedir mesela?
Tavan boya rulosu. Falan.
En nasıl olmalı bir rulo?
Bilmiyorum, şu an ilk defa bu kadar detaylı bakıyorum. Böyle tavan boyası, dış cephe boyası, epoksi falan.
En ucuzunu da almayalım diyorsun, bizi yorar diyorsun.
Adamlar çalışmış. Evet. İşimizi görecek olanı.
İşimize görecek fiyat performans bir rulo. Küçük mesela. Masaj rulosu gibi daha çok.
Tamam.
Peki bu rulodan alalım, boyayalım ya.
Deneyip göreceğiz.
Deneyip görelim rulo. Karesi rulo alıyorum. Şu en pahalı boyadan alalım böyle. Aksın böyle evin içi böyle bodrum katı değilmiş de sanki saray yavrusuymuş gibi olmalı. Gidelim diyelim ki en pahalısını alalım. Bak anti-aging boyası, pas önleyici boya diyor. Hiç alakası yok. <laughs> Tabii ki de pahalısını almayacağız. Tıraş şeyi şöyle. Tıraş oluyorsanız eğer bu şunun yerine başkasını tıraş ederken mesela şöyle çok saçma bu bir şey fırçası da ne? <laughs> Çok kötü bir espriydi ya. Bu da mesela bunlar tıraş için değil bence, boya için olmalı.
Tıpırıp tıpırıp tıpırıp. Seçtin mi fırçanın iyisini kardeşim?
Bakalım görün.
Bakın bildiğimiz düz fırça. Yeter. elli lirayı gömdük bile şu an. Bu işten ucuza çıkmamız lazım. Sanırım boyayı buradan almamız gerekiyor. iki yüz yirmi beş lira diyor mesela. Şu mu? <laughs> Yok. Siyah da sattırıyor abi kendini bir şekilde ya. Sanki buradan yaparsak çok iyi olacakmış. Abi bunlar ama çok kötü. Bu ne lan? Böyle boya mı olur? Tıtı bıf tıtı bıf tıtı. Güzel olacak duvarlar. Bayılacaksınız. Tam bir sanat yuvası. Renkleri seçtik. Renklerimiz burada. Sürpriz söylemeyeceğim. Ama yapmaya başladığımda odayı boyarken falan sakın şu yorumu istemiyorum yani. Abi bunalırsın falan yazanı döverim, tokatlarım, pataklarım yani. Tamam mı? Öyle bir şey yok yani. Ben daha önce bu tarz evlerde yaşadım. Hiç bunalmıyorsun, hiç daralmıyorsun. Çok acayip. Sen buradan rengin kodunu seçiyorsun. Diyorsun ki bana şey ver. M bilmem ne de var diyorsun. Sonra orada şey var. Base var. Yani böyle ana boya beyaz değil mi o?
Ha B.
Beyazın üstüne çeşitli renkleri, şuradaki makine şu beyaz.
Şuradan gör. Şu şöyle.
Orada çeşitli renkleri içine katarak doğru rengi yakalıyor. Sonra da şurada çalkalama makinesinin içine gidip çalkalanıyor. Şimdi oraya beyaz boya koyduk. O buraya gelecek. Sonra orada çalkalanacak. Ay, ona bir bakalım. Çok iyi değil mi? Enfes yani. Bu. Plastik iç cephe duvar boyası.
O da
Bu siyah olan, pardon, karıştı. Bak içine bunları attı, oradan gri yapacak. Çalkalaya çalkalaya. Çıkala çıkala çıkala.
rengi söylüyor.
Rengi söyledik. Gri, duvarın biri gri. Şurada bak.
Bakın burada hazırlanmışı var.
Bak şimdi hazırlanmışı gelecek. Oo. Bakın, bakınız rengimiz. Burada rengi de göstermiş olduk.
Evet.
Oo. Güzel renk oldu.
Güzel.
Koyulaşacak.
Biraz da koyulaşacak. Böyle bir garip bir şeyler olacak. Bakalım neler olacak. Beraber ateş eder bunlar.
Bence güzel.
Neyse, sürpriz olmadı. Gri, siyah. Şey. Ne bu? Bordo kırmızı.
Bordomsu.
Bordomsu. Bize her yer çünkü Trabzon. Sıkıntı olmasın yani. Sikinti yok. <laughs> Adamın içinden geçtim.
Çok iyi. Ben çok şaşırdım. Hologram dedim bu dedim. Ama şu anda bayağı hiçbir de bir şey anlatamadım lan. Cümle kuramadım konu üzerinde. Çok saçma değil mi? <laughs> Şöyle yapalım. Bence daha komik olacak. Nasıl oluyor? Suratımda konuşuyor mu elim? Oradan yansıyınca burada bu dayı böyle boyuna konuşuyor. Çok iyi. Ama ben konuyu anlatamadım. Kör oldum galiba. Göremiyorum. Emre! Şimdi benim klozet sıkıntılı ya, şundan alayım diyorum. Akıllı klozet. Video adını da şey koyayım mı? Akıllı klozet. Nasıl? <laughs> Öyle koymayacağım tabii ki. Böyle ne yapıyor? Bildiğin klozeti sıçıyorsun işte buna. Şuradan taharet diyorsun. Basıyorsun bak, popo koymuşlar üstüne de. Bayan tahareti. Erkek yok. Bayana basınca bak. Kurutma. <laughs> Su masajı. Işık, akıllı tuş ne yapıyorsa akıllı tuş. <laughs> Akıllı tuşa basınca artık ortalık şenleniyor sanırım.
Kendi kendine alıp işitip geliyor falan.
Uhu. Emre çocukluğuna geri döndü. Sanki çok küçük bir adammış gibi bakın. Eğleniyor. İyi, sen onunla eve doğru git de. Minin anahtarı üstünde mi? Onunla ben giderim. Neyse, iki yüz altmış liralık olduk. Ama olsun. Yani bir boyamak lazım. Onunla kart çekmedi. Neyse, yarın ödeme alacağım. Emre ödedi şimdi. <laughs> En nefret ettiğim şey, kartı veriyorsun çekmiyor ya. O çok kötü bir his arkadaşlar. Hepiniz yaşamışsınızdır. Nefret ediyorum o histen. Zaten kasaya eğiliyorum şöyle ben. Çektim diyor. Onay kodunu görmek müthiş bir keyif. Kesinlikle. Şu an sebebini bilmediğimiz bir şeyden dolayı bütün yollar kapalı. yirmi dört Nisan Pazar bugün günlerden. Neden kapalı acaba? Yani çıkamıyoruz, köprüye çıkıp karşıya geçemiyoruz yani. Dönüp dolaşıp duruyoruz. E bir de Ankaralıyız aynı zamanda ama İstanbullular da anladığım kadarıyla dönüp dolaşıp duruyor. Yani ne, ne oldu ki? Hiç de haberim de yok. Haberlerde de yazmıyor. Aciz. Yol yok. Boya yapacağız. Saçma sapan işler ya. Buradan çok önemli bir sosyal mesaj vermek istiyorum arkadaşlar. Bir arabanın içinde giderken. Beni izleyen genç arkadaşlarım da olduğunu biliyorum. Bir uyarı mahiyetinde bir şey söylemek istiyorum günlük vlogun içinde. Arabanızı, ehliyetinizi ilk defa aldığınızda ve ilk defa araba sürerken falan, yani siz iyi araba sürmüyorsunuz abi. Yani böyle falan böyle hareketler yapıp makas falan atıyorsunuz. Heyecanlısınız biliyorum. İyi araba sürdüğünüzü zannediyorsunuz biliyorum ama iyi sürmüyorsunuz. Çünkü araç kullanmak tecrübeyle alakalı bir şeydir. Yani en az böyle bir yüz bin kilometreleri falan devireceksiniz ki yani ufak ufak araba sürmeye başlamış tecrübeli olacaksınız. Ondan sonra da devam ediyor. Bu bitmiyor yani. Siz iyi araba sürmüyorsunuz. Ehliyetini yeni almış, babasının arabasını yeni çalmaya başlamış arkadaşlar, iyi araba sürmüyorsunuz. Siz sadece iyi araba sürdüğünüzü zannediyorsunuz. Lütfen daha dikkatli olalım.
Kendinize dikkat edin. Kaza yapmayın. Efendime söyleyeyim. Malınıza da zarar gelmesin, canınıza hiç zarar gelmesin. Bir de böyle ben sinir oluyorum. Mesela trafikte az önce önümden bir tane geçti böyle. Sakalı yok bir şey, tüysüz bir tip. Hareketler, makaslar falan, gittiği yer şura. İyi sürmüyorsunuz. Sizin iyiliğiniz için söylüyorum. Hem tribe girmeyin hem de can ve mal güvenliğiniz için gerçekten iyi sürmüyorsunuz. <laughs> Bir daha söyleyeyim mi? Gidiyoruz ya. Bunun talisman nasıl bir araba acaba? Şu müziği de kapatayım, telif yemeyelim. Telif konusunda size sonra anlatacağım. Vay kardeş, dört yirmi dizel bize bizi çok yakın geçti Emre. Sen hemen kızarsın bu tarz konularda ama hiç kızmadım.
Yok hanım be, gerek yok. Pazar pazar.
Biz bu dört yirmiciyi tokatlar mıyız peki bununla? Çok rahat.
Çok rahat.
Puf dedi. Ama biz bak motorcuyu sıkıştırıyor. Var ya gidip bak bak bak. Bu da mesela saçma lan. Bir yere gidemedin ki, şuradan şuraya gittin. Hayvan. Gitti ama o biraz daha yine. Neredeyiz ya? Bir yerlere geldik. Bütün her yer kapalı olduğu için. Böyle işler oluyor burada. Ama biraz açıldık. Biraz hareket ediyoruz şu an. <laughs> Gidemedik. Ya normalde bizim evden, Emre'nin evden benim ev çok rahat ama kapamışlar herhalde. Anlamadım ki. Niye kapıyorsun yolu? Niye? Or- mesela koşu yapacaksın. Git ormanda yap koşuyu. Niye şehrin içinde koşu yapıyorsun ki? Git ormana. Araziyi ayarlayın. Koşup dursunlar ormanda. Niye şehrin içinde koşu yapıp şehri kapatıyorsun ki? Ya da ne bileyim bir organizasyon var. Git ormana doğru yap. Oraya doğru, Karadeniz'e doğru bir sürü yer var. Ormanda koşsunlar abi. Niye bu adamlar şehrin içinde koşmak zorunda mı yani? Ben olsam koşmam zaten şehrin içinde. Git ormanda koşun, arazide koşun, çayırda koşun. Ne, ne oluyor ki şehrin içinde koşunca? Bunu anlamıyorum yani açıkçası. Vizyonsuzluğumdan değil gerçekten. Hani organizasyonlar olmalı, kesinlikle insanları bir araya getirmeli, koşular olmalı, farkındalıklar yaratılmalı. Okey ama İstanbul'da Boğaz Köprüsü'nü koşarak geçmediği sürece, ki bu esprisi var hani kıtalar arası koşuyoruz. Bence İstanbul şehrinin içinde koşmanın hiçbir esprisi yok. Gerçekten. Eziyet, kilit. Ya bugün koşuyorlar mı bilmiyorum açıkçası. Ya da mesela Boğaz'ı koşarak geçmek istiyorlarsa, aklıma şu an geldi bu fikir. Bir tane şey yapsınlar abi, böyle feribot. Etrafına şöyle bir yuvarlak pist yapsınlar şöyle. Binsinler, onun etrafında koşmaya başlasınlar. Koşarken feribot ya da vapur neyse karşıya geçsin, koşarak insinler abi. Otomatik olarak koşmuş olur.
Bence daha şey yap bak. Böyle bir koşu bandı gibi bir şey yapacaksın.
Hı.
Ama tekneyi o götürecek.
Hah mesela.
Koş, koşarak tekneyi götürsünler falan.
Böyle yapın. Boşu boşuna trafiği kapatmayalım yani. Bir şekilde koşun. Ben koşan adama karşı değilim ki. Ben koşarken trafiği kapatan adama karşı. İstanbul çünkü değişik bir yer yani. Neyse. Koşun yani bir şey. Evet, evde Çalışmalar başladı. Burada bir ışık, burada avize vardı göstermiştim, onu attık. <laughs> O avize istemiyoruz. Oradan şöyle güzel bir ışıklar çekilecek. Şimdi Emre onu hallediyor. Ee, <laughs> bunu böyle saçma sapan oldu, bunu boş verin. Şimdi ben buraya gireceğim. Burası şimdi bir nebze daha temiz. Ee, burası değişecek ama değişene kadar e, bir klozet kapağı var bir tane güzel. Klozet kapağını çöpe atıyorum. Buraları iyice çamaşır suladım dün. Ondan önceki gün ve ondan önceki günde. Bugün de güzelce bir iyice temizliyorum. Bu banyoyu bir temiz yapacağım en azından. Böyle bir temizlik olsun. Hayır. Tutuyorum kakamı. <laughs> Tutamazsam yapayım şuraya hesabı. Şimdilik bir temizleyeceğim. Burası böyle. Boyası da göreceğiz nasıl olacak. Ben buraya bir girişeyim. Hallederiz. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Onu da bir düşür oradan da.
Senelerin boyacısı olarak.
Tabii canım. İç mimar değil misin sen?
Tabii bizim işimiz bu zaten. Hep boya badana, tuğla duvar.
Dip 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 diploman bu değil mi yani? Ne bileyim. Bir, bir iç mimar dediğim bence iyi boya bilmeli.
İç Mimarlar Odası'ndan <laughs> gelen şeyler.
Öyle düşünüyorum ben. Emre yalnız çok ince çalışır her zaman. Hiç sıkıntı çıkartmaz. Oha, bir boyayı on beş dakikada alacaksak bizim işimiz var.
Şimdi sopa tam girmedi de şimdi oradan da öyle laf diye düşmesin.
Olsun, o da işin eğlencesi, siktir et.
Değil mi? Kendi kendimize yapıyoruz diye böyle şeyler
Olacaktır yani. Şu gözüme çarpacak gibi bir hissiyatım da var sürekli.
göremiyorum oradan. Tamam mı?
Hadi bakalım.
Tavandan mı duvardan mı?
Ya vur bir yerden siktir et ya. Karışık vuruyorum diyorsun.
Köşeden başlayalım değil mi bari?
Köşeden tabii bir, bir denge olsun. Boya.
Dönmüyor.
Çünkü çok boya aldım.
Diyorsun.
Yok, duvardan.
Ama güzel boyadı.
Güzel boya. Duvardan boya, duvardan. İn, hafif bastırmadan in aşağı yavaş yavaş. Bastırma. Heh. Bastırmana gerek yok yani. Üstüne birkaç kere gittim. Hop. Hayırlı uğurlu olsun. Ben de o zaman gideyim tuvaleti temizleyeyim.
Artık köşeleri ufaklarla.
İstiyorsan tuvaleti sen temizleyebilirsin.
Yok, ben şu an iyiyim ya.
<laughs> Evet çocuklar. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Bu da elime olmadı. Neyse, olduğu kadar. Bunda neyi sevmiyorum biliyor musunuz? Böyle her şeyi hissediyorsun. <laughs> Ama aslında değmiyor eline ama hissediyorsun ya, o çok sinir bozucu.
Bak bak. Bunlar hep küçükken.
Kondom gibi yani. Hissediyorsun ama aslında değmiyorsun. Bir de tam hissedemiyorsun. <laughs> Kardeşim sanat yapıyor orada. Kardeşim de sanat yapıyor orada.
Yapıştır. Ne güzel boyuyor vallahi bak. Çok iyi oluyor. Hadi gidip şuraları bir temizle. Temizleme kısmını size izlet izletmeyeyim.
Öncesi sonrası yaparsın ya.
Öncesini gördüler sonra.
Bir kare. Ama gerçi gözüküyor ya.
<laughs> Aynen. Evet, çamaşır suyunu bastım buraya. Şuraya tertemiz. Şimdi biraz şuraya da temizledim güzelce. Şimdi buraları, bütün buraları böyle çamaşır suyuyla silip yıkayacağım. Tertemiz olacak. Klozet kapağını da attım. Çöpe, yenisi var, onu takacağım. Dezenfekte ediyorum yani, böyle üç tur beş tur çamaşır suyu, Domestos, Allah ne verdiyse giriyorum. Keşke Domestos'tan da para alsaydık, viral olurdu. Güzel. Buraları bu şekilde temizleyeceğim banyoyu. Burası yatak odamız. İşte gördüğünüz gibi eşyalar çoğalıyor gitgide yalnız. Saçma bir şekilde. Emre de yatak buldu. Bu, bu bazalı yatak gelecek buraya. Kapatalım. Burası şimdilik bizde değil. Kapat. Heh. Bakınız Emre de boya işiyle devam ediyor. Tavanımızı siyah kaplıyoruz. Şimdi oradakiler yaşlı ruhlu insanlar şey diyecekler. Bunalırsın. Ben de dedim ki bunalmam. Sıkıntı olmaz. Bunalırsam bir daha boyarım.
Evet. Ankara'dayken hep turuncular, pembeler vardı. İstanbul'a gelince hep siyah.
Tabii. İstanbul'da şey, Ankara'da benim odamı hatırlayanlar hatırlarlar, zaten siyahtı bu arada. Hatırlarsınız. Bunu bu şekilde yapmamızın sebebi e, neydi iç mimar?
Derinlik katacak, daha yüksek gözükecek.
Derinlik daha yüksek gözükecek.
En azından planımız o yönde.
En azından plan öyle. Olursa. Olursa diye şimdi çalışmalarımız devam ediyor arkadaşlar. Valide dedi ki bu çamaşır suyunu koklama dedi. Ciğerin söner dedi. Hemen ağzıma baf taktım. Şimdi giriyorum içeri. Başarılar. Bana başarılar.